Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili İkizler Burcu için tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Ee, bu ayla ilgili sevgili İkizler Burcu'nun aşk, sağlık, aile hayatı, aklımdaki kişi, finansal ve maddi durumlar, kariyer, bebek gibi konuları ile ilgili açılımlarda bulunacağım. Bakalım neler çıkacak. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız enerjisel olarak kafanızdaki kişi ya da konularla ilgili bu ay içerisinde bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Ben enerjiye çok inanıyorum. Eğer ki bu videoyla karşılaştıysanız bir cevap alacakmışsınız gibi. Hani birini çok düşündüğümüzde karşımıza çıkar ya o kişi bir anda ya da bizi arar, onun gibi. E, bu tarzda yüzlerce video da var kanalımda. Hani girip onlardan bir tanesini de izleyebilirsiniz. Niyet edebilirsiniz herhangi bir şey için. İkili seçme, tarotlar, kahve falları. Onlardan birini de izleyebilirsiniz. Tamamen sizin enerjinizle alakalı olur. E, hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ben şimdi sevgili İkizler Burcu'nun sırayla e, kartlarını açacağım. İlk önce aşktan başlayacağım. En çok aşk soruluyor çünkü yorumlarda. Bakalım e, aşk hayatı ile ilgili neler çıkacak kartlarımızda. Şöyle hemen. Aşkla ilgili eğer ki hayatınızda biri varsa onunla bu ay içerisinde çok güzel bir ay geçirebilirsiniz. Sorunlardan arınmış, biraz daha geleceğe dönük planlar yapan, e, söz nişan, evlilik, evliyseniz bebek, hepsini geçtiyseniz bir yazlık. Hani geleceğe dönük böyle planlar yapsanız bir ay mutlu, huzurlu, e, kendinizi bu ilişkide iyi hissettiğiniz bir ay olacak belki de. Eğer ki hayatınızda biri yoksa, yalnız bir ikizler burcuysanız geleceğe dönük birlikte olabileceğiniz insanla bu ay içerisinde tanışabilirsiniz. Bu tanıştığınız kişi ileride hayatınıza girebilir. Kendinizi huzurlu, keyifli, biraz daha flört ederken bulabilirsiniz. Böyle hep güzel çıkmış çünkü kartlar. İnşallah hani hayatınıza da doğru insan girer. Şimdi kartlarımızı hemen alıyorum. Sağlıkla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sağlıkla ilgili sevgili İkizler Burcu'nun bu ayki kartlarında neler çıkacak? Sağlıkla ilgili müjdeli bir haber var. Size de aileden birine rahatsızlığı varsa e, o kişiyle ilgili e, bir haber gelecek ve o bir haber sizi beklediğiniz bir haber bence. Bir tahlil sonucu olabilir, bir rahatsızlanma sonucu, bir beklediğiniz bir tahlil sonucu, tedavinin sonucunu bekliyor olabilirsiniz. Güzel bir haber olacak bu.
Ee, yalnız psikolojik olarak e, aniden, eğer ki bu bedenen değil de psikolojik olarak kendinizi biraz huzursuz hissediyorsanız bu ay içerisinde aniden bir patlama yaşayabilirsiniz. Kendinizi biraz daha kontrol altında tutmaya çalışın. Hani böyle bazen e, dolarız dolarız aniden patlama noktasına geliriz. O yüzden bu ay içerisinde e, kalbini kırıp sonradan mutsuz olacağınız insanlar varsa kırmamaya çalışın. Biraz daha temkinli olmaya çalışın. Ama onun haricinde güzel gelişmeler olacak. E, psikolojik olarak da belki küçük bir patlama, yani çok büyük, hani böyle çok yorucu olmaz belki sizin için. Ondan sonrasında daha keyifli bir dönem olabilir. Ama beklediğiniz bir haber var. Hem ya sizi psikolojik olarak mutlu edecek bir haber olabilir ya da bedenen gerçekten tedaviyle ilgili bir cevap bekliyorsanız onunla ilgili de güzel bir haber çıktı. İnşallah da öyle olsun. Şöyle hemen kartlarımızı aldım. Şimdi finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım neler çıkacak. Şu iki tane geldi. İkisini de aldım. Finansal ve maddi konularla ilgili bir probleminiz var sanki. Geçmişten gelen bir borcunuz olabilir. Ee, uzun zamandır almak istediğiniz, alamadığınız bir, yapamadığınız bir yatırım olabilir, ev olabilir, araba olabilir. Bununla ilgili bir gelişme olacak bu ay içerisinde. Sizi üzen, ailece yoran o borçla ilgili, sizi e, yoran ama bir türlü ulaşamadığınız o konuyla ilgili güzel bir haber gelecek. Her şey böyle çok üst üste, hani böyle büyücü kartı var. Çok mucizevi bir şekilde çok yolunda gidecek. Finansal ve maddi anlamda sizin eliniz rahatlayabilir. Bir anda hiç beklemediğiniz bir yerden para gelebilir. Hiç beklemediğiniz bir şekilde istediğiniz evi, arabayı çok daha uygun fiyata alabilirsiniz gibi çok güzel gelişmeler olacak. Hani terfi alabilirsiniz, iş değişikliği yapabilirsiniz, gelirleriniz artabilir ama sürpriz olacak biraz bu. Güzel gelişmeler çıktı. O sizi yoran konu biraz ferahlatacak sizi finansal ve maddi konularda. Şimdi kartlarımızı e, aile hayatıyla ilgili karıştırıyorum. Bakalım aile hayatıyla ilgili neler çıkacak hemen. Aile ile ilgili emek verdiğiniz bir konu var. Ev almak, araba almak, bir kişinin sağlığı ile ilgili bir problem, e, ailece verilen bir emek var burada. Bu emeğin karşılığını alacaksınız. Bu ay artık ufak ufak alma dönemi. İşte birinin sağlığı ile ilgili ve sağlığıyla kavuştuğu, sağlığına kavuştuğu, daha rahat ettiği. Finansal olarak borç ödemek, bir şey almak vesaire. İşte onunla ilgili artık güzel gelişmeler olabilir. Aileden birine güzel bir haber var yine, ekstra bir haber. Askere gidecekler, istediğiniz bir yere gidecek. Ee, üniversite sınavını kazanabilir vesaire gibi olabilir. Bir sınav, bir şey çok güzel sonuçlandığını öğrenebilirsiniz. Çok e, güzel bir haberini alacaksınız aileden biriyle ilgili de. E, genel olarak kartlarımız güzel çıktı aile hayatı ile ilgili. İnşallah da öyle olsun. Şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. Eğer ki ben çalışmıyorum derseniz aileden ya da sevdiklerinizden birinin iş hayatı ile ilgili de niyet edebilirsiniz bu kartları.
Hemen şöyle seçtim. İş ve kariyerle ilgili bir konuda çok emek veriyorsunuz. Yeni bir işe git, git, girmek, belki de iş değişikliği yapmak, terfi almak, emeklerinizin karşılığını artık bu ay alacaksınız. Yöneticilerinizden biriyle konuşabilirsiniz. Artık e, daha iyi bir pozisyona geçtiğinizi, daha iyi bir maaş aldığınızı öğrenebilirsiniz karşı taraftan. Ya da bir iş görüşmesinden olumlu sonuç alabilirsiniz. E, iş ve kariyerle ilgili yaptığınız işte bu eğitimler olabilir. İşte uzun zamandır eğitim alıyorsunuzdur. Onların sonuçlarını toplayabilirsiniz. Ya da gerçekten emek vereceğiniz ve iş ve kariyeriniz olarak sizi geliştirecek bir eğitim programına da bu ay içerisinde katılabilirsiniz. Yani şifalandıracaksınız, kendinizi geliştireceksiniz, kendinizi dönüştüreceksiniz bu ay sanki. Hani böyle boşa geçiririz bazı ayları sadece para kazanmak için, iş bulmak için ama bazen donanımımızı artırmak için geliştiririz kendimizi. İşte bu ay biraz sizin kendinizi daha çok geliştirdiğiniz bir ay. İkizler Burcu da çok meraklıdır. Eğitim ve öğrenmek onların işidir. O yüzden de tam size göre bir ay olabilir bu ay. Şimdi kartlarımızı bebek isteyenlerle ilgili karıştırıyorum ama ben bebek istemiyorum, e, düşünmüyorum artık ya da hiç istemiyorum derseniz belki de etrafınızda isteyen biri vardır. Ona niyet edebilirsiniz. En sonda aklınızdaki kişiyle ilgili kart açacağım. Şöyle hemen bir bakalım. Bebek kartı çıktı daha zaten büyük zamandır emek veren, daha önce bir düşük yaşamış, bir problem yaşamış biri varsa etrafınızda ya da siz bu kişiye bir bebek haberi gelecek. Bebeklerle ilgili açtık. Bebek için açtık bu kartı ve direkt bir müjdeli haber ve bir bebek çıktı. Zaten kartlarda ne demek istediği çok bariz belli. Dilerim Allah isteyen herkese doğru zamanda hayırlı evlat versin. Şimdi kartlarımıza hemen aklınızdaki kişiyle ilgili karıştırmak istiyorum. Aklınızdan bir kişiyi tutun. Ben bunu iki şekilde yorumlayacağım. Hani aileden biri, kardeşleriniz, çocuklarınızdan biri gibi de yorumlayacağım. Ama aşk ve partner anlamında da yorumlayacağım. Şimdi aşk anlamında, partner anlamında eğer ki yorumlamak gerekirse bu tuttuğunuz kişiye karşı büyük bir aşk hissediyorsunuz. Aslında güçlü bir ilişkin içerisindesiniz ama bir konu, bir şey sizin kalbinizi kırıyor. Çok da kırmış. Ya bu kişi sizin nasibiniz. Bu kişi sizden ayrı olamaz. Siz ondan ayrı olamazsınız. Evet, aşk var, huzur var. Aslında güçlü bir ilişki, bağların güçlü olduğu, bu sizin hayırlı, sizin için hayırlı bir kısmet ama bir konuda kalbinizi kırmış. E, hala onun etkisini bu ay hissediyor olabilirsiniz. Küçük bir konuya kırılabilirsiniz. Bir şey kalbinizi biraz zorlayabilir yani ilişki anlamında bu kişiyle ilgili. Belki bu kişinin ailesiyle ilgili ya da işiyle ilgili bir şeye de üzülebilirsiniz. Küçük bir kalp kırıklığı çıkmış ama onun haricinde çok güzel çıkmış.
E, bu kişi sizin çocuklarınızdan, arkadaşlarınızdan biri ise mesela o şekilde yorumlamak gerekirse bu kişinin hayatında büyük bir aşk onu bekliyor. Eğer ki aşık değilse, hayatında biri yoksa büyük bir aşkın içerisinde bulabilir kendini. Bir konu onu çok güçlendirecek. Bu ilişki, bu aşk güçlendirebilir. Zaten var olan ilişkisinde daha aşkla, huzurla, güçlü bağlarla devam edebilir. Bir kısmet onu bekliyor. İşiyle ilgili, eviyle, arabasıyla, herhangi bir durumuyla ilgili bir kısmeti var bu kişinin ama e, bu kadar güzelliklerin içerisinde bir konuya da kalbi kırılacak. Biriyle kırgınlık yaşayabilir, küsebilir, darılabilir. Sizin aranızda küçük bir kırgınlık yaşanabilir ama onu da atlatacak. Genel anlamıyla kartlar güzel çıktı çünkü. Hani hayatımızda her zaman olabilir. Bazen inişler çıkışlar, bir, bir an toparlarken öbür tarafta başka şeyler çıkabiliyor bazen maalesef. O yüzden ama genel olarak kartlara bakınca bu kişinin aşk hayatı özellikle ilişki anlamında e, ilişkisi çok güzel, aşkla olacak ve güçlü hissedecek kendini. E, umuyorum da öyle olur. E, aklınızdaki kişiyle ilgili kartlarda da bunlar çıktı. E, kartlarımızın hepsini yorumladık. Dilerim e, istediğiniz gibi mutlu, huzurlu olduğunuz, sevdiklerinizle birlikte geçirebileceğiniz bir ay olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.